Selamünaleyküm canlarım. Eskişehir Odunpazarı'ndayız. Kurşunlu Camii'nin arkasındayız. Burada Ahu Mahmut Dede Türbesi var. Burada e, evin içerisinde bu türbe. Yani bir odada teyze yaşıyor, bir odada türbe var. Girdik içeriye ama çekim yasak olduğu için maalesef size gösteremedim. Şöyle yani normal bir ev. <laughs> Odanın içerisinde türbe var. Bir taraftan da dolap var, eşyalar falan var. Çok enteresan yani. Geçen buraya arkadaşım beni buraya getirdi. Ee, geziyorduk buralarda. O zaman kapalıydı. Ee, okuyunca çok dikkatimi çekti. Görmek istedim. Bugün de salı son günüm Eskişehir'de. Ee, ziyaret günü salı cuma. on buçuk ile altı buçuk arası. Bunu listeye koydum. Dedim ki ziyaret etmek isterim. Nasıl bir yer bir görmek isterim. Odanın içerisinde kocaman bir e, türbe sanduka var yani. Çok enteresan. Bakabilirsiniz şeyine. Ahu Mahmut Dede Türbesi. E, bu teyzenin artık bilemiyorum kayınpederi mi, hani ataları diyeceğim artık. E, buraya görevli olarak geliyorlar ve sonrasında da işte burada bu türbede yaşıyorlar. Teyze bir tarafta işte türbenin yanında yaşıyor yani. Enteresan ama yani bir görmek gerekir bence. Şimdi de yine Odunpazarı'nda devam ediyoruz. Türbe ziyaretimiz devam ediyor. Ee, Cumhuriyet Müzesi'nden çıktık. Ee, onu YouTube'da yapmadım. O Instagram'da var. Canlı yayın yaptım oradan. Cumhuriyet Tarihi Müzesi, isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Ee, Hazreti Şeyh Şehabettin Sühreverdi Türbesi. Buradaki bir söz beni çok etkiledi. Buraya da gelmek nasip oldu, şükürler olsun. Seviyorum türbe ziyaretleri yapmayı. Evet. Ne diyor bak? Edep yahu. Geçen okumuştum. Ne diyordu bak he. Sizin gelmeniz size bağlı değildir. Biz istemeyince sizler gelemezsiniz. Çok şükür Rabbim hepimize nasip etsin. Bakalım.
Tabii.
E, kayıt yapılıyor mu acaba? Yani bir şey.
Kayıt yapılıyor mu? Yapılıyor. Telefon.
Şey,
Çekebiliyor mu?
kamerayı, ha, tamam.
Çekebiliyor.
Buraya eksik gelen tam olarak gider. Edeple gelen lütufla çıkar. Şükürler olsun. Selamünaleyküm.
Güzel selam. İki rekat namaz kılsa nasıl kılıyor?
Karşı kıble.
Böyle mi?
Her tarafı göstereyim size.
Tamam. Tamam. İki tane alabilir miyim?
Bir tane hadi şeker de alalım canlarım.
Böyle alsam.
İki tane değil de bir tane.
Bir tane.
Biraz oturalım şöyle. Ben de bir tesbih alayım.
Dizimden oturamıyorum.
Şöyle oturalım. Çok güzel burası, ev gibi. Hadi bakalım. Beraber biraz oturalım burada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, şey. Bilgi var. Bakayım hepsi aynı mı?
Aynı.
Aynı mı? Ha, tamam. Bilgi var. Bir de şey var. Ee, Bunu okurum ben size. Tamam mı? Herhalde niyetlerin kabulüyle ilgili olarak. Hadi ben de iki rekat namaz kılayım. Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin. Tekrar bir kim olduğunu söyleyeyim. Dur. Hazreti Şeyh Şehabettin Sühreverdi türbesindeyiz. Şurada bir yazı var, bakayım bir dakika. Ey oğlum, dünyalık hususunda kendinden aşağısına bak. Ahiret ve din işlerinde ise senden üstün olanlarına bak. Halini buna göre ayarlarsan saadete erersin. Aksi halde kendini helak edersin. Bu çok önemli ya. Dünyalıkta aşağısına, ahiret ve din işlerinde kendinden üstün olanına bakmak. Ey oğlum, vefa olmayan da akıl, doğruluk bulunmayan da mürüvvet, istek ve arzu olmayan da ilim, haya olmayan da kerem yoktur. İstek ve arzu olmayan da ilim, haya olmayan da kerem yoktur. İlimden daha faydalı bir hazine, edepten daha yüksek bir asalet, selim akıldan daha temiz bir arkadaş ve ölümden de daha açık bir hüccet yoktur. Ey oğlum, kendi ayıbını görmeyen başkasının ayıbını büyük görür. Asi olup karşı gelen kendini helak eder. Başkasına kuyu kazan, kazdığı kuyuya kendisi düşer. Ey oğlum, başkan olmayı isteme. Çünkü başkan olmayı isteyen ve seven kimse ebediyen felah bulmaz. Hüküm verenlerin ve sultanların meclislerinde bulunma. İnsanlarla münakaşa etme. Seni metheden kimsenin sözüne aldanma. Seni kötüleyen kimsenin sözlerinden dolayı da üzülme. Ey oğlum, Allahu Teala'nın verdiği her şeyden tat aldım. Fakat afiyetten daha tatlı bir şey bulamadım. Acıları da denedim. İhtiyaçtan daha acı bir şey bulamadım. Taş taşıdım, demir taşıdım. Fakat borçtan daha ağır bir şeye rastlamadım. Ey oğlum, haramlardan sakın. Komşunun hakkını gözet. Onun ayıp ve kusurlarını ört. Herkese iyilik edip ihsanda bulun. Sana kötülük edene de iyilik yap.
Ey oğlum, iyilik eden iyilik biçer, kötülük eden de kötülük biçer. İyi, şerefli kişilerle otur ki onlar gibi itibar kazanasın. Kötü kimselerden ve arkadaştan sakın. Kötülerle beraber olan onlar gibi olup alçalır. Ey oğlum, ibadetlerini ihlas ile yap. Hak Teâlâ'nın rıza, rızasının bulunmadığı şeylerin peşinden koşma. Kalbini bunlarla meşgul etme. Gönlünde Allahu Teala'nın sevgisinden başka bir şey bulunmasın. Gönlünde Allahu Teala'nın sevgisinden başka bir şey bulunmasın. Hep onun rızasına kavuşmayı iste. Evet. Hep onun rızasına kavuşmayı iste. İstiyoruz Rabbim. Senin rızana kavuşmayı istiyoruz. Kalp Allahu Teala'nın muhabbeti ile huzur bulur. Ey oğlum, kendini tevazu, hüsnü edep, mal ve bedenle Hak Teala'nın rızasına hizmetle süsle. Kalp Allahu Teala'nın nazargahıdır. Her zaman uyanık ol. Hak Teala'nın rızasından başka bir şeye iltifat etme. Kendin gibi başkasına muhtaç olana güvenip Allah rızasına ve onun bildirdiği yoldan ayrılma. Ey oğlum, kendi istek ve arzularını terk edip Allahu Teala'nın bildirdiği yolda ve onun rızasını kazanmak için canı gönülden çalışan din büyüklerinin yolu haktır, doğrudur. Onların gittiği bu yolda yalan ve hile yoktur. Ey oğlum, bu anlattıklarım sana, neslimden gelenlere ve bizi seven bütün müminlere vasiyetimdir. Allahu Teala bizi ve sizi muvaffak eylesin. Amin, amin, amin. Bak o gün böyle dikkat etmemiştim bu yazıya. Çok güzel. Çok güzel. Bunun resmini çekeyim. Ve Instagram'da da paylaşayım canlarım. Allah'ım kabul eylesin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Elif Yersel. Eskişehir Odunpazarı Şeyh Şehabettin Sühreverdi Türbesi'nden selamlar. Esselamu Aleyküm.